Değerli bayanlar, beyler, ben Tanya, Mini Golf Kulübü Müdürüyüm Antalya'da.
Birlikte hızlı bir şekilde yeni döneme başlıyoruz. Yönetimimiz geçen hafta ilk toplantısını yaptı. Hazırlıklarımız başladı. Önümüzdeki toplantıda planlarımızı, programımızı paylaşacağız. Bu arada da biliyorsunuz biz her zaman bir aile olarak, bir takım olarak çalışmaya çalışıyoruz. Onun için önerileriniz, beklentileriniz, temennileriniz varsa lütfen bizlerle paylaşın. Özellikle bu dönemde daha kıymetli çünkü yeni dönemi planlıyoruz. YÖRSİAD Felsefe devam edecek. YÖRSİAD Golf hızlı eğitimlerine tekrar başladı ve çalışmalara başladı. Yakında bir turnuva hazırlığımız var. Erdoğan Bey onunla ilgili bilgileri bize netleşince paylaşacak. Güzel bir dönem olmasını diliyorum. Bugün çok değerli bir konuğumuz var. Heyecanla konuyu bekliyoruz ama onunla sohbet ederken birçok farkındalık yaşadım. Yörük kültürünün aslında ne kadar köklü olduğunu bir kez daha hocamla sohbet ederken anladım. Yörüklük göçerlik demek, gezginlik demek. Bugün dünya aslında yavaş yavaş göçerliğin, gezginliğin önemini anlıyor. Dünyada artık dijital nomad bir kelime, bir tanım literatüre girdi. Dijital gezginler var artık, yani dijital yörükler var. Onun için kültürümüzü ne kadar daha iyi tanır, ne kadar çok benimser ve günümüze uyumlayabilirsek, biz yöresel olarak hep bunu yapmaya çalıştık. Biz bir kültür derneği değiliz ama kültürümüzün önemini biliyoruz, kültürümüzden güç alıyoruz. Ve biz hep bunu yeni dünyaya, iş dünyasına kendimizce kanalize etmeye, güncellemeye çalıştık. Bu çalışmalarımız hep birlikte devam edecek. Yeni dönemin heyecanıyla sizi bir kez daha teşekkür ediyorum ve saygılar sunuyorum.